Bir de videoyu alayım Baran.
Hay ya Burak abi video al ya beni.
Alayım alayım. Seni mi kalacağım Baran?
Tam kafa kazanıyor. Süper. İkili kan.
Birine bıçak değdi ama kimdi o?
Toti toti.
Oo. Şey. Can.
Efendim?
O sana sinip atmış ya.
Ben de ona atayım bir tane.
At ona.
Hadi at ya.
Al kanka.
Oo. Süpersin.
Adamsın be Can vallahi ya. Hem de videodayım ha.
<laughs>
Bak meşhur olacaksın abi.
<laughs> Hem de bir <laughs> Baran'ı YouTube'a açacağım, YouTube'a.
Yedi bir tane ya. Bizde O G karakteri var, atayım mı?
At at. Daha güzel.
Süper. Tam kırmızı takım kazanıyor.
Bak kafayı da o G.
Kral benim.
Kanka sizin takım vın. Oha, üçü de siniple burada bekliyor.
Bak Baran Reis ayıp oluyor ama.
Eyvallah abi.
Kanka map'i görmüyorum ki.
Tam kafadan. Kral benim. İkili. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben nereye girdim ya?
Hala canım yok ha, canım yok.
Geliyorum bekle. Zeyt mi istiyorsun?
Şu O G'yi alayım dur.
Haritayı bilmiyorum ki.
Tam kafadan.
Şu O G'yi alsaydım.
Yok lan atma atma ya. Çerez Baran bunlar çerez. Yani şeyi kayırıyorum.
Yo O G alsaydım alsaydım.
Ha.
Atsaydım da alsaydım.
Tamam. Canı kayırıyorum. Can dışındakiler çerez.
Kazanıyor.
Bir can oynuyor işlerinde.
Yok abi yok.
Bak Burak abi Zahit'e geçtiğim için sen bana geçiyorsun ha.
Ne oldu?
Can kim?
Zahit oynuyorum diye sen krallığı aldın.
Tamam Baran hadi sen krallığı al hadi.
Haydi alacağım hadi ya.
Hadi yiğidim al krallığı. Ferhat'ı da at bari. Eşit olalım. Oha. Helal lan Can.
Eyvallah. Map çok karışık ya.
Baran senin ben beynine tüküreyim. Kase atıyorsun ha.
Dur abi ya.
Videoda da aldım ha. Kase atıyorsun hep.
Bir şey olmaz.
<laughs> Bir şey olmaz diyor.
Abilik vermek de olur, bir şey olmaz.
Ulan iyiliğimizi kemiğimizi sömürdüm ala ala.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
He, sen Zahit istiyorsun.
At bakayım bana bir tane.
Karşılaşma
Arkadan değdi.
Zahit mi istiyorsun sen?
At.
Tamam. Bayılırım böyle.
Helal sana.
Ya abi sen Zahit ya sen ya.
Kanka mid çok kalabalık. Seni seçemiyorum.
Canımı ya canımı ya. Ben Zahit alayım.
tam kafadan. Büyük
Kral ben seninle sınıf gelemiyorum. Burak abilerle dolayı.
kazanıyor. İkili.
Bana ne?
Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim.
Ulan nasıl vuramadım onu ya?
Bütün düşmanları yok et.
Vurdum aslında da mermi girmedi. Neden girmedi anlamadım.
Yok dayı, bu adam bir yerden pusmuş.
Bu okey var ya. Tövbe yarabbi ya.
Bütün düşmanları
Ulan Baran ona da kase atılmaz ya.
Atarım.
Al bir tanesini.
karşılaşma baş.
Arkadan sıktı ya.
Yok Burak abinin oğlu çok kötü.
Bak ya.
Kırmızı takım kazanıyor.
Sıfır alırım.
Kanka şu Baran'a ölmeyin la.
Bütün düşmanları yok.
Yani birini nasıl vurdum ya?
Adam kapının arkasında pusmuş ya.
Ben onu vurdum yanlışlıkla.
Baran hemen arkanda bak.
Ya öldü.
Tam kafadan. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma baş.
Canım yok lan. Canım yok ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oha lan. Tam önümdeymiş.
Aa M F olmuş. Şamar. Görmüyor amına. Önümde tarayan adamı görmüyor.
Burak Reis açmış köklüyor geliyor bize.
Dörtlü combo. Kan. Rakiplere ölüm. Tam kafadan.
Oğlum şu Baran'a ölmeyin lan.
Beşli combo.
Ben de tarayacağım ya, başlayacağım sniper'la.
Kral öldü. Yaşasın yeni
Vallahi Baran'a ölüyorsunuz, ayıp ediyorsunuz ha.
Al kilimi çaldı.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Burak abi mermi
Tam kafadan. İkili combo. Kral öldü. Yaşasın yeni önde. Kazanıyor. Kral. Kral rakiplere ölüm.
Gel lan Baran.
Kan.
Baran geldi sniper.
Dur abi dur, sniper'ın sırası değil abi.
Kazanıyor. Bir dakika.
Kanka benim tuşlar niye bozuldu? Baran öyle zıplama Baran.
İşte bu, işte bu.
Tam
Eee, krallık gitti.
<laughs> Ya işte işte bu işte bu bu işte bu.
Krallık gitti. <laughs> Ya. <laughs>
Neyse ben krallığımı aldım. Herkesin eline koluna sağlık.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir dahası yok artık. Videoyu kapattım.
Lütfen, lütfen, lütfen.